I'm finally facing it all, fearless.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle YouTuber oyunu oynuyoruz arkadaşlar. YouTuber nasıl olunur işte öyle bir oyun arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bu arada zaten videonun baş video, yani videonun başındaki şeylerden de anlamışsınızdır. Fotoğraflardan da anlamışsınızdır. Oyunun adı zaten fotoğrafta yazıyor arkadaşlar. Oraya iyi bakın. Orada var. Neyse hadi gelin geçelim videoya. Arkadaşlar diyor ki Viral Büro'ya hoş geldiniz. İnternet ünlüsü olmaya hazır mısınız? İşte arkadaşlar bu bizi yönetecek herhalde. Ben internet birisiyim, sizin rehberiniz olabilirim demiş filan. Arkadaşlar böyle hemen geçiyorum. Arkadaşlar burada yani siz kendi karakterinizi ayarlıyorsunuz. Bu olsun benimki. Şöyle arkadaşlar ben oyunu kurayım, sonra size yeniden videoya gelirim zaten. Arkadaşlar şu anda YouTube kanalımda kurdum, ismimi de kurdum arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar şu anlık oyunda bir şey göremedim yani böyle donma yok oyunda. Zaten internetsiz bir oyun. Şöyle söyleyeyim. Türkçe dilini destekliyor. Sonra arkadaşlar şöyle başla diyelim. Arkadaşlar buraya gelince de şöyle kısa bir bilgi vereyim. Burada nasıl videolar çekeceğinizi yani atıyorum arkadaşlar oyun, eğlence, kediler, teknoloji falan oyunları buradan çekebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben diyeyim arkadaşlar oyun videosu çekeyim diyeyim. Oyuna tıkladım. Şöyle tıkladım arkadaşlar. Şu anda video çekiliyor. Şu anda araştırılıyor. 1,5 dakika içinde, yaklaşık 1,5 dakika içinde arkadaşlar video hazırlanacak. Dediğim gibi arkadaşlar burada bir tane parmak var. O parmağa basacaksınız böyle arkadaşlar. O daha hızlı doldurur. Şöyle basalım. Bu arada o dolunca ben videoyu yeniden açarım arkadaşlar. Arkadaşlar %3 kaldı bu arada gördüğünüz gibi. Şu anda video yüklendi arkadaşlar. Yayınla diye bir tuş var arkadaşlar, görüyorsunuz şurada. Yayınlaya tıkladığınızda arkadaşlar videonuz trendlere giriyor filan arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Yükseliyorsunuz. Mesela ben şu anda 40 abone oldum arkadaşlar. Şöyle devam edeyim. Görüyorsunuz. Bu sizin kanalınız. Burada videolarınızı izleyebilir ve kanalınızın yorumlarını yönetebilirsiniz.
İzleyiciniz yani işte arkadaşlar bunlar da YouTube kanalınıza gelen yorumlar. Arkadaşlar bu arada bunlar gerçek insanlar değil. Bunlar şey bilgisayar. Yani bunlar online oyun online olmadığı için bunlar da sahte yorumlar. Gerçek değil bu arada bu yorumlar. Böyle görüyorsunuz. Arkadaşlar buraya gelince de burada kamera ekipmanları alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar yeniden bir tane video çekelim. Daha yeni gösterdiğim gibi mesela ben diyeyim yemek çekeyim. Şöyle daha yeni gösterdiğim gibi şuranın üzerine tıklıyorsunuz. Şu bilgisayarın ve adamın üzerine tıklarsanız arkadaşlar daha hızlı dolar. Şuraya gelince arkadaşlar şura görüyorsunuz, şurada bir insan var. O insana gelince arkadaşlar burada şuradan kanalınızın adını değiştirebiliyorsunuz. Tabii ki de ben değiştirmeyeceğim. Şu tuşa basıp değiştirebiliyorsunuz. Buradan karakterinizi değiştirebiliyor musunuz? Hayır, değiştiremiyor musunuz arkadaşlar? Burada izlenmeleriniz falan var arkadaşlar. Oradan izlenmelerinize bakabilirsiniz. Bu ana menüye gelecek olursak arkadaşlar onu da göstereceğim hemen. İşte arkadaşlar burada yani oyunun yapımcısını beğenmek var. Ayarlar var arkadaşlar. Alışveriş var. Bu alışverişte şey var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi oyun alım satım var. Gerçek parayla. Şu ayarlara tıklayayım mesela arkadaşlar. Burada işte satın alanları eski haline getir var. Yani bir şey satın aldıysanız geri getirebiliyorsunuz. İşte burada zil falan varmış. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, oyun güzel. Ama arkadaşlar bunlar ilerleyince daha da zorlaşacak zamanlar. Mesela şu video saati, mesela ben bu oyunu bir kere daha oynamıştım arkadaşlar. Bu video saati 2-3 güne kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Şu anda 5 dakika bekliyorum. Burada işte kanalın ne kadar abone olduğuna bakabilirsiniz. 40 abone. Bakın gördüğünüz gibi plaketler var. Burada da arkadaşlar işte yorumlara gitmek için de buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra kanalınızı arkadaşımla paylaştım diye. İşte arkadaşlar burada böyle görevler var. Size gelen yorumlar yani. Görüyorsunuz. 11 tane yorum kaldı falan diyor arkadaşlar. Dediğim gibi buradan para biriktirebiliyorsunuz zaten. Çektiğiniz videolar size para olarak gelecek.
Aşağıdaki videolara gelecek olursak arkadaşlar, bunlar evcil hayvanlarınız. İşte arkadaşlar buralar daha kilitli ama bir süreden sonra açılacaktır. Ben oynadım, bayağı açıldı arkadaşlar. Buradan insanın kıyafetlerini değiştirebiliyorsunuz yani. Şu insanınızın kıyafetlerini değiştirebiliyorsunuz. Burada ise arkadaşlar duyuru yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bakın arkadaşlar, size de göstereyim. 1 milyon abone de açılacakmış evcil hayvanınız. Dediğim gibi burada da 550 abone de açılacakmış. 50 bin abone de. Ya dediğim gibi böyle bir oyun arkadaşlar. Kısacası şöyle söyleyeyim size. Oyun güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Hiçbir sıkıntısı yok. Donma yok. Yani internetsiz bir oyun. Hatta buna çok dikkat edenler var. İnternetli mi internetsiz mi diye. İnternetsiz bir oyun arkadaşlar. Güzel bence. Tavsiye ederim dediğim gibi daha yine. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Başka videoda görüşürüz.